Şunu öldürelim. Şunu öldürelim kanka. Heh.
Öldürelim öldürelim. Sen bir, sen bir versene şunu.
Sıkıştır şurayı.
Şunu da ver. Ver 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 ver, bakma öyle ver.
D.Va burada, D.Va burada. Soğutuyorum, soğutuyorum, soğutuyorum.
Tamam abi, sıkıntı yok. Gel gel, ver onu, ver ver.
Ölsün.
Zort beşte sıfır. Hile olmayan vardır belki, verelim.
Adam, adamla oyundan çıkıyor lan.
<laughs> Ben o zaman ben de çıkardım orada şu an ya. Sen böyle bir kalite tecavüzü gördün. Oo, ne oluyor lan? Gel gel buraya gel gel.
Oğlum burada Sage duvarı gibi bir tek bait atabiliyorsun adamlara Sage'de olduğu gibi.
Gel gel. Bu arada vekil arkana çok güvenme, arkanda da geçiş var ha.
He diyorsun.
Var var, hatta geliyor biri. Geliyor geliyor biri geliyor geliyor.
Nerede oğlum?
Buradan bak. Buradan geliyor geliyor geliyor.
D.Va. Ben bunu sikerim.
Geldi mi? Geldi değil mi? Evet geldi.
Sen rahat ol, ben bunu sikerim.
Attım yıldızı. Ben gidemiyorum lan oraya alan.
Adam sen healer mı aldın?
Ben mi şey?
Doğru sen Moira almışsın.
Ha, Moira'yım.
Ben bir kendi heal'ımı basayım. Bizim adam kendini öldürdü amına.
Allah'a emanet abi.
Sen bir öl.
Sana sana heal'a
Tamam dur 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 ben şeyi aldım. D.Va'yı aldım. D.Va'nın şeyini aldım. Aletini aldım.
Tövbe tövbe. Bizim elemana atamadım heal. Şuradan gider mi?
Hallettiler hallettiler. Ben onu Allah'tan yaptım kanka o hareketi. Yoksa açılmazdı orası. Ben şu, şu tankı öldürelim artık ya.
Sen yeter ki iste, yedim. Hemen alayım onun canını. Onun Şüş.
Beni sikti bir tek. Kaçıyor yavşağa bak. Ben dörtteyim, haritayı tanıyorum.
Kanka şey geldi, goril geldi, goril geldi.
Bekle bekle sikiyorum beraber şimdi iyi izle. Ananı avradını base'lerine gelmiş. Git.
<laughs> Base'lerine gelmişim de ya.
Siktiler beni. Ha, haritayı bilmiyoruz ya. Ananı avradını. Bizimkileri siktiler bu arada üç ultiyle.
Neyse, fark ettim. Sal beni, sal beni, sal beni. Ya shift'im gelmedi ki.
Bütün, bütün ultileri attılar kanka. Şunu öldürün amına koyayım. He.
Öldürdük, öldürdük. Lan bizi arkadan mı bir şey vuruyor?
Ben bir can doldurup geliyorum. Şu tankı öldürsek bitiriyoruz bu arada da.
Artı bir.
Geber sen bir healer aldım. Oğlum kimse payload'u ittirmiyor.
Bura nereye gidiyordu acaba? Mal.
Al.
<laughs> Sen de dedin değil mi? Mal harbiden ama.
Ee,
Yani mala mal dersin abi. Mal bayağı bu. <laughs> Aldım onu da. More, more, more. Gel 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 gel.
Aa, onun canı az bu arada soldan gelenin.
Gel gel gel.
Biraz bastı o bana ama. Gel gel.
Rebirth. Ağzına sıçtım çocuğun.
Hemen gorilin anasını siktim biraz ama.
Sol var mı?
Oho bu kaçıyor kanka. Olmadı mı?
Kanka Payload'da kimse var mı? Yok, kimse yok Payload'da.
Ee, bakayım. Tamam ben geldim. Şurada. Ya be amına kodum. Aa yanlış şeyi attım.
Oy.
Bir şey at hop görüşürüz abi, Allah'a emanet. <laughs> Kaldı ya orada.
Nasıl çıkardım çocuğu? Ağzına sıçtım.
Kanka bize heal attım, bize heal attım.
Dur.
Bize heal attım.
Soğutuyorum, soğutuyorum çocuğu, soğutuyorum, soğutuyorum. Heh.
Zort. Gel abi gel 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 gel.
Yavaş.
Şu an var ya deli heal'lıyorum ha.
Tamam.
Hmm, biraz çekmem lazım artık. Gel gel gel. Görüşürüz abi.
Ha şu healer'ları alalım artık. Oo, shit man. Soğutuyorum o çocuğu. Çok pis bir kaos var şu an abi, şey diyeyim mi?
Evet evet. Oo base'den çektim. Base'den çektim bu arada.
Siktik. Siktik.
Ağır ağır ağır. Ağır. Bayağı ağır.